Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'ın Apple Arcade'ye özel oyununu oynayacağız. Hemen başlatıyorum. Şu şekilde göstereyim. Aynen arkadaşlar, oyunumuza başladığımızda böyle bir şey geliyor. Bu arada bu oyunda silahımız elimizdeki şey işte boyadığımız şey. Burada arkadaşlar böyle robotlarımız var. Bu robotlara aslında tag robot deniliyor. Oyunun adı Subway Surf Tag ama arkadaşlar Apple tabletini olmanızı yitirmemeniz ve arkadaşlar Apple Arcade'de üye olmanız lazım yani. Arcade'de diye bir şey var biliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Fortnite videosunun devamını istiyorsanız, yani devam değil de Fortnite videosu istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten çekeceğim ama arkadaşlar yani kardeşim bir süredir öğle uykusuna yatmıyor yani. Öğle uykusuna yatmayınca ben de olmuyorum. Öyle gördüğünüz gibi dönüyorum, hareketlere bak. Şu tagı öldürelim. Şunu da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yanında ekli bu yanında kalmayacak. Arada bakın o bir şey geliyor. Ondan sonra bekçi geliyor. Bekçi her gelişinde daha çok güçleniyor. Şimdi şöyle, bu ne lan? Ben ilk defa görüyorum. Bir can gitti. Can gitti, orada hareket edemedim. Evet gidiyoruz gördüğünüz gibi. Yani şu an çok güzel oynuyorum bence. Bu arada cezalı Fall Guys umarım çok fazla ıslanmam videosunda ceza almıştım biliyorsunuz ki. Fall Guys'ta biraz kendimi yine geliştirmeyi başardım arkadaşlar. Bu sefer 3 tur dayanmalı, cezalı, daha farklı cezalı bir video çekmeyi planlıyorum. Ve bunda cezamız çok daha ağır olacak ama daha cezayı bulamadım arkadaşlar. Ama arkadaşlar Rocket League'de de çekebilirim. Ama tabii ki Fall Guys'ta da cezalı bir video gelecek. Bunu unutmayın. Bu arada mobil videoda çekmemi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada şu an oynadığım tur bittince videoyu kapatacağım. Çünkü ben size oyunu göstermek için şu anda açtım. Ama oyun serisi istiyorsanız yine kanala like atıp abone olabilirsiniz. Çünkü mobil oyuna yapmam lazım. Bir dakika. Bunlar böyle durunca oluyor mu? Vallahi ilk defa görüyorum ben bunu da. Aa, bekçi geldi. Hemen şöyle bir dakika. Şimdi arkadaşlar bekçi her gelişinde güçleniyor. İkinci gelişinde böyle sulu bir şey atıyor yani. Sulu bir şey, ben de anlamadım sulu nasıl bir şey olduğunu. Sulu atıyor böyle bir şeyler oluyor. Yakışçı yakışçı anladığınız gibi. Bu arada arkadaşlar bu galiba çektiğim en uzun video olacak diye düşünüyorum. Şöyle Allah! Ay çok heyecanlı şu an. Bak arkadaşlar bir de her bekçi öldüğünde büyük ihtimalle yeni bir şey geliyor. Boyama geliyor yani. Yeni bir yerler boyuyoruz. Şimdi gelir büyük ihtimalle birazdan.
Gördünüz mü? Su böyle bir dalga oluyor. Anlamadım. Tag robotlarının yukarıda yazan dalgasından bahsetmiyorum. Başka bir şey. Ha bu arada gerçekten bu çektiğim en uzun video olacak lan. Ya çektiğim en uzun video bir şey mi ya? Bu arada arkadaşlar ben Apple kullandığım için Apple'ın hiç uygulama yüklemekle uğraşmadım. Çünkü Apple'da olan, Apple Store'da olan video çekme uygulamalarının çoğu para istiyor arkadaşlar. Ben de ne yaptım? Apple'ın kendi çekmesinden yapıyorum ben. Zaten CapCut sağ olsun video düzenlemelerinde en kolay şekilde bana yardım etmiş sayılıyor. Bu arada sponsor olmadı. Ben sadece uygulamayı sevdiğim için söylüyorum. Da sponsor gelir inşallah. <laughs> Hadi. Hadi gidiyorum. Evet. Hop şuradan mıknatısı aldım. Buradan bir sürü şey çıkacağım. Oğlum bu da hayvan gibi koşturuyor. Bir dur kanka dur. Allah. Hop şöyle çıktım. Aa! Oğlum sen Sonic misin ya? Yani arkadaşlar bu arada bu oyun yükleyemeyenler için Subway Surf'te. Oyun zaten bilmeyen yoktur. Ama arkadaşlar oyunu daha böyle detaylı bilirseniz daha iyi olur. Onun da detaylarını belki anlatırım. Bu arada Subway Surf'e falan takıntılı değilim ben. Oynamışken söylüyorum. Hadi. Arkadaşlar ben seri yapmadığım sürece Apple'a RCD'ye özel oyunları tanıtmak benim için iyi olur aslında. RCD zaten yeni bir oyun çıkardı Uno'nun. Onu da tanıtabilirim belki. Bu arada kanal analizlerimi göstermemi isterseniz bir videomda kanal analizi gösterebilirim. Bu arada YouTube ben çocuk olduğum için galiba yorumları kapatmış arkadaşlar. Ben her zaman yorumları açık bırakıyorum. Herhalde arkadaşlar benim çocuk olduğum için yorumlarımı kapatmış arkadaşlar. Yoksa benim bayağı yorum vardı. Yani arkadaşlar maalesef Efe arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar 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 bu arada ya arkadaşlar kaybettik arkadaşlar.